Patron!
Ne oluyor Teo?
Gel gel, arabada seni bekleyen bir sürpriz var, gel.
Aa! Aa! Bırakın beni be! Sibel mi o?
Teo ne yaptın sen?
Patron konuşmaya yanaşmadı, kaçmaya kalkıştı. Ben de paketledim getirdim işte.
Ne diyorsun sen Teo? Bu yaptığın suç.
Ya suçsa da benim suçum, seninle bir alakası yok.
Saçmalama, nasıl yok?
Ya patron bak ben göze aldım, sen de görmezden gel, çözülsün artık şu mevzu ya.
Sibel. Bak korkma sakın, tamam mı? Onlar sana bir şey yapmaz. Onlar iyi insanlar. Ya bir yürü git başımdan. Tabii ki sevgilini koruyacaksın. Sevgilim mi? Kim? Ha sevgilim.
Ha oldu da kız beni şikayet etti, sen varsın işte, kurtarırsın beni.
Ne diyorsun sen Teo? Bir adam kaçırmamız eksikti. Bak bu iş iyice çığırından çıktı. Sen gidiyorsun şimdi o kızı bırakıyorsun. Ben de Aslı'ya gerçekleri anlatıyorum. Ondan sonra savcılığa gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun patron, gel buraya, ne yapıyorsun ya?
Anlamadım.
Bak patron ben sana bir söz verdim. Ben sana o kızı bulacağım dedim. O mavi meleğin adını almadan bu kızı hayatta bırakmam.
Aslı bugün bana iyi biri olduğunu söyledi.
Öylesin zaten patron.
Değilim Teo. Her şeyi karşılıksız yaptığımı zannediyor kız. Ama kendimizi kurtarmak için her şey. Ben bu yalanı bile bile kızın yüzüne bakamıyorum. Bu yalanı artık kaldırmıyor benim içim.
İyi git anlat. Sen kızın yüzüne bakacaksın diye dünyasını yık.
Sen ne diyorsun peki? Ha? Ne yapayım?
Ya beni bir görmezden gel. Şu mavi meleğin adını bir alayım, şu çiçeğe çarpan kızı bir bulayım, getireyim, koyayım Aslı'nın karşısına. Senin suçsuz olduğunu anlasın. Ondan sonra ne yapıyorsa yapsın ya.
Bak o mavi melek denen kız bir hırsız. Daha kötü şeyler de yapmış. Ya sen niye koruyorsun onu? Seninle bir alakası yok olayın. Sen onun ismini ver yeter. Salmayacaksınız değil mi Barış Bey? Yaptığımız onca şey boşa gitmesin.
Zorla tutamayız Aslı.
Ama onlar bizi tuttu.
Heh, aferin kız sana. Konuş vallahi ateşböceği.
Teo.
Ama öyle Barış Bey. Resmen bizi harabeye kapattılar.
Aslı biz hukukçuyuz. Onlar suçlu.
İyi de Teo da eziyet etmeyecek herhalde. Oturup düzgünce konuşacak değil mi?
Tabii canım, ben onunla güzel güzel konuşacağım, anlaşacağım. Bir şey yok yani.
Yani yine de siz bilirsiniz ama bence doğru düzgün konuşulursa kız konuşacak.
Birkaç saatten fazla tutmayacaksın. Konuşmazsa da bırakacaksın.
Tamam patron, anlaştık. Ben de rahat ol.
Hadi gidelim biz.
Barış Bey, bir şey konuşuyorduk, yarım kaldı.
Sonra devam ederiz Aslı. Sen bu arada ailenle arayı düzeltmeye bak.
Bir şey itiraf edeceğim demiştiniz.
Aslı, sonra konuşuruz dedim ya. Of, bir de bu vardı. Alo Sena. O iş bugündü değil mi ya? Ben tamamen unutmuşum.
Ne itiraf edebilir ki bana? Sandığım şey olamaz yani. Ay olamaz değil mi? İyi de ne olabilir ki başka? Of be, tam vaktinde geldin yani Teo.
Aslı'ya da hemen eve gitmemiz lazım. Röportaj için söz vermiştim de gazeteciler eve gelmiş, bekliyorlar.
Peki Barış Bey.
Nasıl? Tam bir avukat olmuş muyum?
Tam bir avukat olmuşsunuz. Ama önce bir şunu düzelteyim. Aslı. Ben aslında evliyim. 3 de çocuğum var. Aslı. Ben aslında avukat değilim, yazarım. Ya sen patronumsun, ne itiraf edebilirsin ki bana? Vallahi çatlayacağım ya.
Aslı yeter. Olmuştur herhalde. Zaten nereden evet dedimse bu işe.
Aa, iyi ki demişsiniz.
Senin böyle şeylerden hoşlandığını bilmiyordum.
Nasıl şeylerden?
Dergiye, televizyona çıkmak, ünlü olmak falan.
Hoşlanmıyorum zaten Barış Bey. Yani bu çok saygın bir meslek dergisiymiş. Başka bir durum.
Nesi başka?
Sonra mı didişsek? Sizi bekliyorlar.
Of.
Biz hazırız. Çok güzel Barış, bir de gözlüksüz alalım.
Tamam oldu işte bunlar, ne gerek var?
Ya yansıma için diyorum, alternatif olsun elimizde. Şahane. Bir de ayakta görelim seni canım. Havuzun önünde. Şu kitabı alır mısın, büyük olanı? Harika. Açıyorsun kitabı şimdi, okuyorsun.
Ben havuz başında ayakta takım elbiseyle niye hukuk kitabı okuyorum Sena? Çok saçma.
Ya sen bana güvensene. Zannettiğin gibi garip görünmeyecek ki.
Ben garip hissediyorum, olmuyor.
Ama Barış Bey, yapmaya çalışıyorsunuz. Yapmaya çalışmayın, yapın. Mesela gerçekten bir maddeyi okuyun.
Gel o zaman. Al sen yap.
Barış'cığım. Of hay Allah ya.
Tamam, siz üzülmeyin. Ben halledip geliyorum.
Hadi bakalım.
Of.
Barış Bey, hani bir gün hangi maddeden dava açacağınızı düşünüyordunuz? Elinizde dosya, bütün evi dolaşmıştınız, hatırladınız mı?
Evet, soğanlı menemen yedirmiştin bana.
Heh, o günkü gibi. Yani siz çalışırken bütün evin her yerini dolaşabiliyorsunuz. Bunda bir acayiplik yok ki.
O kendiliğinden olan bir şey Aslı. Fotoğraf çekmeye falan gerek yok. Röportajı yapsın yeter.
Var Barış Bey, var. Yani bir sürü gence örnek olabilirsiniz.
Havuz başında kitap okuyormuş gibi yaparak mı?
Öyle demeyin. Bir kere meslek seçimi özenmeyle başlar. Şimdi bu dergiyi okuyan gençler sizin o dergideki fotoğraflarınıza özenecek. Sonra karizmatik duruşunuzdan, tarzınızdan etkilenecekler. Ve sizin gibi olabilmek için avukat olmaya özenecekler. Bir sürü gencin meslek seçiminde avukatlık seçmesini sağlayabilirsiniz Barış Bey.
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Evet. Sırf okuduğu romanlar yüzünden polis olmak isteyen tanıdıklarım var benim ya. Çok ciddiyim.
Peki sen? Sen hangi mesleğe özenmiştin?
Benim şansıma o hafta sinemalarda şoför Nebahat oynuyordu.
Tamam, sen çık, geliyorum ben.
Vay canına. İkna etti gerçekten. Aralarında bir şey var galiba.
Kesin canım, yoksa neden kadın şoför tutsun? İyi oldu ama bu. Habere büyük renk katacak. Buradan yürürüz biz.
Aynen.
Devam ediyoruz değil mi?
Evet ama çok uzatma. Bitirelim gitsin. Gençleri örneksiz bırakmayalım. Okuyormuş gibi yapacağız ha?
Gibi değil, gibi değil. Okuyun direkt.
Hadi.
Aslı, ben İlayda'yı seviyorum. Ay. Aslı, ben kötü bir adamım. 3 cinayetim var. Aslı, ben sana aşığım.
Peki birçok farklı alanda davalara bakıyorsun. Özellikle adını boşanma davalarında duyurmanın özel bir sebebi var mı? İlişkileri bitirmek hoşuna mı gidiyor?
İlişkilerini bitiren onlar. Ben en az zararla hayatlarına devam edebilmeleri için yardım ediyorum.
Ama sonuçta insanların ilişkilerini bitirmelerine yardım etmiş oluyorsun. Bunun ailenle bir ilgisi var mı? Onlarınki de bitmiş bir evlilik miydi?
Yapma bunu. Ailemle ilgili konuşmak istemediğimi biliyorsun.
Tamam. Kırmızı çizgiyi geçmek yok. O zaman sana dönelim. Açabilir miyim? Peki bu kadar çok boşanma davasıyla karşılaşmış olmak ilişkilere bakış açını etkiledi mi? Evli değilsin, ciddi bir ilişkin de yok.
Nereden biliyorsun?
Var mı? Ben sizi bölmeyeyim.
Aynı soruyu ben sorayım. Var mı?
Yok ama bu olmasını istemediğim anlamına gelmiyor.
Ah Aslı, rezil ettin kendini. Sazanlar bile bu kadar sazan değil ya. Ya bırak, ne itiraf edeceksin? Eder o. Allah Allah, saçma sapan hareket etmekten yine batırdın her şeyi ya.
Aslı senin şoförünmüş. Bana ilginç geldi. Neden kadın şoför?
Bunu bir kadın gazeteci olarak sen mi soruyorsun?
Hı, güzel. Kadınların iş alanlarını genişletmek için diyorsun.
Açıkçası ben elemanlarımı cinsiyetine göre belirlemiyorum Sena. İşlerini iyi yapıp yapmamalarına göre seçiyorum.
Peki aşık olacağın kadını neye göre değerlendiriyorsun? Ya da şöyle sorayım. Barış Buka nasıl bir kadına kalbini kaptırır?
Galiba içten, doğal, kendi gibi olmaktan çekinmeyen, hem içindeki çocuğu taşıyan, hem de yetişkin sorumluluğu taşıyan, sıcak, eğlenceli, konuşmadan anlaşabileceğin, konuştuğunda sıkılmayacağın, savaş meydanına kılıç kuşanmadan çıplak elleriyle çıkabilecek bir kadın.
Benim bile aşık olasım geldi. Adı ne peki?
Kimin adı?
İşte anlattığın kızın.
Yok ki öyle biri.
Vallahi bana çok net tanıdığım birini anlatmışsın gibi geldi.
Öyle mi?
Vallahi bence öyle.
Eskiden olsa kötü bir şey söyleyeceğine emin olurdum. Bir sürü şüphe dolardı aklıma. Dağılıyorum sanki. İplerin uçlarını birer birer kaçırıyorum. Düştüm sanki bir yerden. Ya yere çakılacağım ya uçacağım. Arası yok bunun.
Ortaklık nasıl gidiyor peki? Barış,
Efendim?
yeni oluşturduğun ortaklıkla ilgili soru soruyorum sana.
Bence bu kadar yeter sana.
İlayda ile ilgili konuşamadık daha.
Konuştuk.
Peki. Güzel bir röportaj oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Efendim Melih. Aslı Eğilmez, evet. Üniversiteyi mi kazanmış? Ne? Emin misin? Tamam, mail olarak at bana. Çok teşekkür ederim Melih. Görüşürüz.
Aslı, canım. Böyle aç açına uyuma, bir şeyler ye.
Abla, beni 2 saat idare eder misin? Gidiyorum ben. Nereye gidiyorsun? Bak annemler bahçede seni görürlerse çok fena olur. Ya 2 saatçik ya. Hadi. Aslı? Aslı! Gitti. Vallahi gitti.
Ne yaptı? Yedi mi bir şey?
Aslı çoktan uyuyakalmış. Bir dinlensin de kafasını toparlasın biraz.
Ben çiçeği yatırayım o zaman.
Yok. Abi ben yatırırım.
Hadi.
Barış Bey, bana bunu yapmaya hakkınız yok.
Aslı.
Bir şey itiraf edeceğim deyip sonra o soruyu nasıl sorarsınız bana?
Aslı üstüme geliyorsun, gelme.
Peki beni ne duruma düşürdüğünüzün farkında mısınız? Ne duymak istiyorsun Aslı, ne demek Barış Bey?
Hiçbir şey demek değil Aslı.
Bir şey söylediniz, bari arkasında durun. Ben sizden bir şey duymak falan istemiyorum. Ama belli ki sizin benden sakladığınız bir şey var. Hem bunu söyleyip hem de ben soru sordum diye beni bu hale düşüremezsiniz.
Bittiyse gel otur konuşalım. Aslı. İlayda ile aranızda geçenleri bana anlatmadığını hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Bana güven demiştin.
Evet öyle demiştim.
Şimdi aynı şeyi ben de senden istiyorum.
Barış Bey, ben size güveniyordum zaten. Bir şey itiraf edeceğim diyen sizsiniz.
Biliyorum, biliyorum.
Ama şu an uygun zaman değil. Bana güvenip doğru zamanı bekler misin?
Benim kafam çok karışık Barış Bey. Ben iyi değilim. Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Aptal gibi hissediyorum ben kendimi.
Hayır, hissetme.
İyi de siz avukatsınız. Patronumsunuz benim. Bana ne itiraf edecek olabilirsiniz?
Biz sadece bu muyuz Aslı? Avukat ve şoförü, öyle mi? Biz bence her şeyden önce birbirini çok iyi anlayan iki insanız. Şu an söyleyemiyorum Aslı. Söyleyemiyorum. Ama senden bana güvenmeni beklemeni istiyorum. Yapabilir misin bunu? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Ama tamam. Kabul ediyorum. Bekleyeceğim. Barış Bey. Bugün gazeteciler ailenizi sorduğunda rahatsız oldunuz ya. Babanız yüzünden değil mi?
Bazı erkekler koca ya da baba olmamalı.
Peki size göre babanız o sınıfta mı?
Şimdi konuşmasak bunu olur mu?
Tamam. Ama şunu bilin ki babanız koca ya da baba olmasaydı siz var olmayacaktınız.
O zaman sen benim şoförüm olmayacaktın. Taksiye devam edecektin.
Evet. Hem itiraf deyip hem beni itham eden bir patronum olmayacak.
Ben zaten var olmadığım için bugün buraya kafa dinlemeye gelemeyecektim.
Ben de size kızmaya gelemeyeceğim için bu güzel yeri göremeyecektim.
Ve ben de seni birden karşımda görmenin o güzel şaşkınlığını yaşayamayacaktım.
O zaman bize bu geceyi sağlayan babanıza teşekkürler.
Bu olmadı. Aslı acele etme. Ağır ağır.
Ağır ağır. <laughs> Beni gördüğünüzde çok şaşırdınız değil mi?
Korktum, korktum. Gözlerin alev almıştı. Yakacaksın burayı zannettim.
Ama gelmesem düşünmekten kafam çatlayacaktı resmen.
Şimdi artık düşünmeyecek misin peki?
Söz verdim. Ay.